Ne vaat ediyor aslında, hani ölümsüzlük falan diyoruz ya.
Hı. Şöyle söyleyeyim sizlere izin verirseniz. Örneğin ölüm biyolojik bir hadise midir?
Evet.
Evet. Peki din ne yapıyor bunu? Din ölümü bir biyolojik bir hadise olmaktan çıkarıp toplumsal bir hale sokuyor. İşte din sosyolojisi buradan başlıyor. Biz buradan bakarız meseleye. Örneğin bir insanın e, ölmesi aslında hem insanda hem de grupta bir tedirginlik yaratır. Yani bir korku yaratır, bir problem yaratır değil mi? Dolayısıyla onunla başa çıkmak da kolay bir şey değildir. Yani ailemizden birini kaybettiğimizde veya... Ama ne yapıyor din biliyor musunuz? O hadiseyi alıp sosyolojik olarak dinle tek başına yüzleşemeyen, o korkuyla yüzleşemeyen, cebelleşemeyen insanları korkusunu ortadan kaldırmak, acısını hafifletmek için toplumu devreye sokuyor. Ne yapıyorsunuz? Öne geliyorlar. Başlı başına şu şöyle söyleyelim mi? Aslında ölüm gerçekten kendi başına bakıldığında çıldırtıcı bir hadise. Öyle değil mi?
Hı hı.
Biri hayatınızdan gidiyor veya siz ölüyorsunuz. Ama ne yapıyor din? Diyor ki sakın itiraz etme. Bu Allah'ın emri. Allah'ın emri denildiği bir andan itibaren insanlar birden duruluyorlar. Yani çok büyük bir isyan duygusundan uzaklaşmaya başlıyorlar. Yani bunu başka türlü de bakabilirsiniz ama din üzerinden konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Peki sonra ne yapıyor? Öldüğünde insanlar sizin yanınıza geliyor mu? Size destek veriyor mu? Sizi teskin etmeye geliyor mu? Hatta eskiden e, Anadolu'da vardır. E, insanlar şoka girmesin diye yakını kaybeden kişi özellikle ağlatmaya çalışıyorlar ki şoka girmesin.
Tabii.
Onunla ilgili hatıralar şey yaptı. O zehrini dışarı atsın diye özellikle o anıları ballandıra ballandıra anlatıyor. Bak istiyor kadın ağlamaya veya erkek ağlamaya. Ne yapıyor biliyor musun? Aslında psikolojik bir anlamda size destek veriyor.
Deşarj oluyor. Tabii. Evet.
Daha sonrasında şimdi o da yapıyor. Sizi yalnız bırakmıyorlar. Tabutunuzu taşıyorlar. Arkasından şeyler yapıyorlar. Bakın ölüm ismini değiştiriyor. Biz yakınlarına insanlar öldüğünde öldü mü deriz? Ne deriz?
Vallahi ben da, devri daim olsun diyorum.
Devri daim olsun.
<laughs> Hakka yürüdü deriz.
Başka ne diyoruz? Hakka yürüdür deriz. Başka ne diyoruz? Örneğin e, şeyler.
Rahmet etsin, Allah rahmet etsin deriz.
Allah rahmet eylesin. Bakın öldü kelimesi yok. Çünkü ölüm sözcüğünü bile din alıyor. Neye şey yapıyor? Allah'a yürüdü dersin değil mi? Hakkın rahmetine kavuştu dersin. Peki kötü biri öldüğünde ne dersiniz?
Aman iyi gitti de kurtulduk deriz.
Gitti de kurtulduk. Ee, ben
Toprağı şey ateşi bol olsun deriz.
ha şu aralar hatırladığımız bir şey.
Tabii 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 tabii.
Yani e, malumunuz.
Ateşi bol olsun deriz.
Evet. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın kavramı da sizden alıyor. Ölümü de sizden alıyor olgusal olarak toplum içerisinde eritmeye başlıyor. Dolayısıyla da insanların tek başına belki de baş edemeyeceği şeyi toplumu devreye sokarak onlara çeşitli ritüeller, teskinler vererek ne yapıyor? Ölüm karşısındaki çaresizliği azaltıyor. İşte dinin gücü geldiği nokta işte burası. Örneğin yakın dönemlerde Fethullah Gülen öldü mü?
Evet.
Çok güzel.
Ne dedik? Ateşi bol olsun dedik.
Çok ama ben çok ben Türkiye olunca çok şey yani çok gülerim yani.
Ha.
Neden? on yıl önce övenler şimdi sövmeye başladılar. Anlatabildim mi şeye baktığında?
Hocam insanları yıllarca din adı